Gel anneciğim. Gel babiş.
Ben bir tane istiyorum.
Vallahi ıslak ıslaksa
Gel kızım.
Orada inşaat var. Bu taraf daha iyi değil mi?
dikkat et, üstünü batırma. Ha.
İnşaatı görmüyorum ya. Biraz daha şöyle, ha böyle daha iyi.
Gel Sara. Gel anne. Anneciğim elini ver.
Bak Alaz.
Alaz.
Elini çıkar cebinden Berk.
Bir daha durun öyle. Bir saniye, flash'ı doldurması gerekiyor. Ganz kurz. Ya da benim pillerini değiştirmem gerekecek. Ganz kurz bitte. Evet, bir daha.
Benim telefonum
Bak.
Ha, geldi geldi geldi.
daha güzel çekiyor ha.
Dikkat. Jawohl, danke schön.
Hadi.
Tamam.
Kankiler.
Sen gel bakayım. Bir dakika hayatım. Bir dakika.
Siz çekilin.
Gel bakayım buraya.
Hadi.
Alaz. Buraya gel.
Ne çekilin?
Gel gel gel. Çabuk çabuk çabuk.
Çekil sen sırf kendin karın koca çocuk beraber üçlü çekin.
Onlar üçlü çekilmiyor.
Gel Berkan.
Tamam sen ondan sonra git kendi karını kocana çek.
Çekilsinler bırak. Benim telefon zaten paso çekiyor.
Bakamıyor. Kötü tableti.
Çaremi buldu artık. <laughs> Gel. Seyyar.
Gel oğlum.
Boşaltacağız, gelecek zaten Ergin.
Ay. Bak bakayım, bak oraya bak bak. Hop.
Ya. Bir daha.
Tişörtlerimiz güzelmiş ama bak.
Bir daha.
Bu bir tane.
Berke, Alaz.
Evet, eniştenin de vardı
Alaz bak.
Ama bu bir tane.
galiba.
Tamam. Dankeschön.
Aha.
Şimdi inmem lazım.
Sara sen de gel.
Ha zaten ayıkladım ben iyi.
Bir tane de Sarayla çık.
Tamam.
İnmek istiyorum.
Telefonda sordum, yokmuş.
Bu da araba oldu ya.
Oraya bak şimdi, ben buraya geçiyorum.
Çocuğunu kapat.
Var mı?
Ayaklara indir aşağı. Ayaklarını indir aşağıya. <laughs> Dikkat.
Elini çek. Alaz.
Paşa.
Bir daha.
Elini çek ağzından.
Dikkat Alaz.
Elini çek ağzından.
Ayaklarını.
Sara elini sen de.
Dikkat.
Sara. Ha, buraya bak.
Ayakları, ayağı yüzünü kapatıyor ya.
Oğlum yüzünü kapat.
Anneciğim şımarma öyle.
Varmadan.
Dikkat. Buraya bakın.
Bir tane.
Tamam. Ayakları
Hadi bakalım. Gelsin bir de herkes. Elmineciğim gel.
Ha, buraya gel. 10 10 10 10.
Fotoğraf çekinelim aşkım. Gel. Gel diye halacığım. Ay dondu bu.
Yok,
Kadrajda kimse kalmadı. Bir ben merhaba diyeyim. Hadi gel. Burada sanki ışık kötü kankam ya.
Evet, içinde bakalım neler var. Hemen cüzdanına koyacaksın onu. Açamadın mı?
Ben de elimi yoruldu.
Açabiliyor musun? Sen ne güzel olmuşsun böyle. Allah! Paralarını yırttı bu çocuk babası. Al. Hepsini birden çıkar. Yarın gideceğiz onlarla sana ne istiyorsan alacağız. Hepsini çıkar.
Bak bakalım neler var Allah. Yarın nereye gideceğiz onlarla?
Gel bu fotoğraf, gel buraya koyalım.
Alaz burada Erken amca çekti. Erkin amca fotoğraflarını çekiyor. Gel.
Gel.
Ben de burada yapıyorum.
Hadi gel burada hediyelerini aç gel.
Bahçede mi açacaksın?
Hoppalandı.
Bunda neler varmış bakalım.
Çok zengin oldu.
Hoppalandı.
Hadi hoppalanda.
Hoppalanda. Hadi gel hoppalanda aç bakalım gel. Gel bakalım.
Hoppala.
Ya durun bakın, bana bakın, bana bakın. Alo.
Ben de geleyim.
Hadi gelin üçünüzü bir çekeyim.
Alas gel sen de.
Ay ben hediyelerime bakacağım.
Dankeschön.
Bak bakalım hoşuna gidecek mi?
Evet.
Şimdi postacı gelecek babası. Dedesi orayı aç da bir görelim onu.
Aman.
Açalım orayı dedesi.
Alas yukarıdan açar mısın?
Hadi bak.
Alas yukarıdan aç.
Anne bu küçük.
Evet, dedesi neler almış benim oğluma bak. Bakalım. Neler almış.
Kalem.
Kalem, evet kalemlik.
Lale.
Onu da getireceğiz babası. Sen postacı pastaları getirse ya. Gel.
Ters miydi lan o ya? Ver o şeyini koparayım sana. Ver. Öyle bir şeyi ver.
İleri doğru git.
Tayfa koşar maceraya, dur desen olmaz. İstanbul'dan çıktık yola, Urfa'da kalmaz. Trenden indik, otobüse bindik, Urfa'yı gezdik, tehlikeyi sezdik. Duruyoruz dimdik, keyfimiz kaçmaz. Yanlış varsa bir yerde o bize uymaz.
İkiyle de çekilelim bir tane fotoğraf.
Yanlış varsa bir yerde o bize uymaz.
Haydi Rafadan, gel geç buradan. Vız gelir artık sana bunlar, hepsi sıradan. Haydi Rafadan, gel geç Urfa'dan. Vız gelir artık sana bunlar, sensin kahraman. Tayfanın etrafında ateşten çember, boynumuzda taşırız buğdaylı amber. Butu butu yunguru, lıpı lıpı bulguru, yerler kalmış kupkuru, suyun dökün dupduru, sanki oldu kanguru.
Işık çok güzel bu tarafta ama.
Lazım bir rehber. Tayfa varsa bir yerde bozulur ezber.
Hadi babiş biz de girelim, bizi de çeksin her gün.
Tayfa varsa bir yerde bozulur ezber.
Hadi.
Haydi Rafadan, gel geç buradan. Vız gelir artık sana bunlar, hepsi sıradan. Haydi Rafadan, gel geç Urfa'dan. Vız gelir artık sana bunlar, sensin kahraman.
Kanka bizim üçümüz aşkım, biz de bir girelim, bizi de çeksin. Postacı koş Alaz. Gözlüğünü tak kafana.
Ayakkabılarla gel.
Bak postacı ne getirmiş. Bülent yani.
Haydi Rafadan, gel geç buradan. Vız gelir artık sana bunlar, hepsi sıradan.
Ay oğlum bir ayaklarını.
Haydi Rafadan, gel geç Urfa'dan. Vız gelir artık sana bunlar, sensin kahraman. Haydi Rafadan, gel geç buradan.
Koş anneciğim koş bakalım daha neler var.
Vız gelir artık sana bunlar, hepsi sıradan.
Koş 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 daha neler var bakalım. Koş.
Haydi Rafadan, gel geç Urfa'dan.
Koş.
Vız gelir artık sana bunlar, sensin kahraman. Kahraman, kahraman.
Öbürleri getireceğim.
İstanbul'un bir yakasında oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa.
Hadi getir bakalım.
Hepsi burada bir arada.
Getir bakalım masaya anneciğim.
Rafadan Tayfa.
Neşeli hem de heyecanlı.
Wegfallen.
Nereye koyacağım?
Yardımı da sever, çevresine faydalı.
Koy buraya dizelim onları anneciğim.
Abi, kardeş, arkadaş, hepsi farklı huyda.
Koy buraya anneciğim, dizelim.
Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa.
Alaz daha geliyor. Daha geliyor. Koş.
İyilikten vazgeçmezler, herkes sever onları.
Koş.
Saymakla bitmez birçok iyi yanları. İyi oku, iyi dinle, iyi izle, anla. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa.
Ay ay
Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları.
Güzelmiş Alaz.
Sağa sola koşsalar da kesişiyor
Daha arıyor.
Bakalım şimdi ne varmış?
yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa.
Bu neymiş Alaz?
Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa.
Gel bak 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 gel aç gel.
Rafadan Tayfa.
Alaz gel.
Rafadan Tayfa.